Herkese merhaba arkadaşlar. Sıcak yaz günlerinde klimayı çalıştırdığımız zaman masamızın tam üstünde olduğu için çarpma durumları olabiliyor. Şimdi burada da bir masamız var, orada da bir masamız var. Oradaki çekme, burada da üfleme yapıyor. Ama burada oturan arkadaşımızın doğrudan altında kolu üşüyor. O yüzden bunun içinde yaklaşık dört tane bölme var. Şurada birinci bölmeyi tamamen kapalı duruma getirebiliyoruz. Bu normalde merkezi sistem tek parça. Klima çarpması için aparatlar da satılıyor internette. Ama biz bunu aparat kullanmadan doğrudan içinden çıkan parçayla yapacağız. Arkadaşımızın üşümesini engellemiş olacağız. Sadece şu orta kısımdan, kapının önünden vurmaya başlayacak. Normalde e, çoğu ofiste de doğrudan masanın tam üstündeki klima vuruyor. O daha çok etkiliyor. Tabi orada da altıya yakın bölme var. Onları da eğer üfleme o tarafa olsaydı orayı da kapatabilirdik. Şimdi buranın bir kısmını kapatacağız. Bunu kapatmak için tornavida da kullanabilirsiniz ama benim ellerim biraz ince olduğu için hemen yapacağım. Siz de muhtemelen yapabilirsiniz. Bakın şurada siyah bir aparat var. Bakın bunun e, üçte birini kapatmış olduk şu an. Bakın buradan kapattık. Şuradan da kapatıyoruz. Hatta bunu e, farklı farklı açılarda ayarlayarak rüzgarın farklı yönlerde esmesini de sağlayabilirsiniz. Hani doğrudan hepsini kapatmak yerine yüzde ellisini kapatıp ya da açı verip bu mekanizmaya bakın kanatlar var. Bu birinci kanat, şöyle kapatıyoruz. Şurayı da şöyle kapatıyoruz. Bakın artık buradan havaya gelmeyecek. Bunun için dediğim gibi internette satılan aparatlar var veya kendiniz bantlayarak bir çözüm bulabilirsiniz ama hiç gerek yok. Zaten adamlar böyle bir çözüm yapmışlar. Bakın burayı kapattık. Burada da kanatlar var, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle kaldırdığınız zaman buradan ayarlanabiliyor. Bu kanatlar iki taraflı. Burada iki kanat varmış. Belki ayrılıyordur, ayrılmıyordur bilmiyorum. Biz yüzde ellisini kapatmış olduk şu an. Burada da böyle kanatlar var. Bunları ayarlayıp rüzgar çarpmasını engelleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ofiste eğer sizin klimanızda böyle bir kanat yoksa, kapatamıyorsanız bir kısmını doğrudan sizin üstünüze vuran, İnternette klima rüzgar aparatı, klima yön aparatı şeklinde satılan aparatlar var. Bunlardan alıp çözüme kavuşturabilirsiniz.